Birçok kadın erkeklerin hangi tür kızlara çekildiğini merak eder. Kuaförden yeni çıkmış gibi görünen kız kıza kız mı? Kariyeri hızla yükselen iş kadını mı? Size eğlencenin tanımını gösterecek maceracı kız mı? Ya da tanımak için can attığınız gizemli kız? Psikolojik çalışmalar erkeklerde en iyiyi ortaya çıkaran dört kadın tipi olduğunu gösteriyor. Femina, adalı, asil ve girişimci. Tüm kadınlar bu arketiplerin hepsinden biraz taşır, biri diğerlerine göre baskındır. Birin. Femina, her zaman özel bir stilisti varmış gibi görünür. Modaya uygun, zarif ve hayatın güzelliklerini sever. Özgüven, samimiyet, kırılganlık ve tatlı bir kadınlık sergiler. Karşı konulmaz cazibesi onu erkekler için çekici kılar. Prenses Diana ve Halle Berry ünlü femina örnekleridir. Erkekler feminaya çekilir çünkü tarzını ve güzelliğini korumak için çaba gösterir. Görsel varlıklardır ve kendine dışarıdan bakabilen bir kadına hayran olurlar. Daha iyisi, femina erkeklerin onayı için değil, kendini tatmin etmek için giyinir. Güzel fiziksel özelliklerinizi zarif ve mütevazı şekilde vurgulayarak feminanızı ortaya çıkarın. Harika bacakların var mı? Onları sevimli bir etekle göster. Güzel omuzların var mı? Yakışan bir üst giy. Bir kadında en çekici özellik özgüvendir. Henüz bu özgüvene sahip değilsen, olana kadar rolünü yap. iki. Adalı, enerjik, rahatlatıcı ve canlıdır. Hiçbir erkek ondan asla sıkılmaz. Gülümsemesi ve doğal çekiciliğiyle erkek kalbini kolayca kazanır. O, bir nonkonformist ve kesinlikle kalabalıktan sıyrılan bir kızdır. Shakira ve Nicki Minaj gibi kendine özgü bir tarza sahiptir. Erkekler adalıya ilgi duyar çünkü spontane doğası onu ilginç kılar. Erkekleri sürekli tetikte tutar. Maceracı olarak içinizdeki adalıyı ortaya çıkarın. Korktuğunuz ama yapmak istediğiniz şeyi yapın. Mesela kaya tırmanışı veya dalış. Üç. Regalle olmak güçlü, özgüvenli bir erkek gerektirir. Bu kadın seçici, çekingen ve görgülüdür. Ne istediğini bilir ve onu elde edeceğinden emindir. Erkekler regali çekici bulur çünkü gizemli yönlerini severler. Kolay elde edilemez olmasından hoşlanırlar. Onu kazandıklarında sanki bir elmas elde etmiş gibi hissederler. İç regalinizi yüzde seksen dinleyip yüzde yirmi konuşarak ortaya çıkarın. İçtenlikle ilgilenin ve sorular sorun. Bir erkeği dinlediğinizde ona önemli olduğunu hissettirip zihnine bakış atarsınız.
Kendi fikirlerinizi ekleyin ve kendinizle ilgili detayları da paylaşın. Dördün. Girişimci, partneriyle güçlü bir çift olmak isteyen kariyer kadını. Zeki, bağımsız ve başarı odaklıdır. Pasif agresif erkekleri kolayca alt eder, sabırsızdır. Erkek başarılı, baskın ve iddialı olmalı ki ona ayak uydurabilsin. Oprah Winfrey ve Hillary Clinton ünlü girişimcilerdendir. Girişimci, zihinsel uyarıcı ve eğitimli sohbet edebilmesiyle çekicidir. Azimlidir ve sürekli kendini geliştirmeye çalışır. Üst düzey erkekler entelektüel eşitlik arar. Siyaset, felsefe, bilim konuşmak ister. beş. İç girişimcinizi eğitim, iş büyütme veya network kurarak ortaya çıkarın. Herkesin geliştirebileceği yönleri olduğunu unutmayın. Plan yapın ve onu uygulamaya koyun. T. Dört kadın tipini öğrendiniz. Siz hangisisiniz ya da hangi tiplere daha çok ilgi duyuyorsunuz? Cevaplarınızı aşağıya yorum olarak yazın.